İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, devam ettiği mahalle buluşmalarında Pazar Mahallesi sakinleri ve esnaflarıyla bir araya geldi. Fatih Sultan Mehmet Caddesi'nde düzenlenen kahvaltı programına katılan esnafla yakından ilgilenen Başkan Tok, esnafa her zamankinden daha çok dayanışma içinde olmalarını belirtti. Türkiye'nin hızla gelişerek büyümesinden dolayı rahatsızlık duyan bazı güçlerin Türkiye için büyük oyunlar içinde olduğunu, bu oyunların birlik beraberlikle bozulacağını söyleyen İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, bizlerin her zamankinden daha fazla birliğe, beraberliğe ihtiyacımız olduğumuz bir süreçten geçiyoruz. Gerçekten öyle zor bir günlerden geçiyoruz ki artık Türkiye'de bir zamanlar Türk, Kürt, Alevi, Sünni, Laz, Çerkez ayrımı yaparak ülkemizi bölmek isteyen iç ve dış güçler vardı. Artık halkımız bunlara müsaade etmiyor. Kardeşlik duygusu, birlik duygusuyla cevap veriyor. Bizlerin bu süreci birlik beraberlik içerisinde geçirmesi gerekiyor. Muhalefetiyle, iktidarıyla bir olup bu şer güçleri hep beraber set olmalıyız. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diye konuştu.